Merhaba. Bu videoda da stickerlar yapacağız.
1, 2, 3.
Bu videoda da stickerlar yapacağız sizle birlikte. Stickerlar çünkü çok tatlı ve sticker'ı tamamen hazır hale getirmek için yapmamız gereken 8 adım var. Ve bu 8 adım çok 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 kolay. Ben hepsini sizin için araştırdım. Sizinle birlikte sticker yapma maceramıza başlıyoruz. İlk olarak Google'a ya da sizin kullandığınız herhangi bir web tarayıcısına Redbubble Stickers yazıyoruz. Ve karşımıza Redbubble'ın stickerları çıkıyor ya da Redbubble'ın kendi official sitesi çıkıyor. Görseller kısmına tıklayacağız ve orada bir sürü sticker'ın resmi olacak. Redbubble Stickers yazıyoruz ama eğer isterseniz Dark Vibes ya da Chill Vibes ya da Aesthetic Vibes gibi stickerlar bulmak istiyorsanız Aesthetic Stickers, Dark Stickers ya da işte Chill Stickers, Redbubble Chill Stickers yazarak aratabilirsiniz. Ben de buradan birkaç örnek beğeneceğim. Ve gördüğünüz gibi bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü sticker var. Ve bence hepsi çok tatlı. Bunların çoğunu kullanacağım. Kim bilir, belki 500 abone olursam aranızdan birine hediye edebilirim. Daha sonra seçtiğiniz sticker'ı kopyalıyorsunuz ve Word'e yapıştırıyorsunuz. Telefonla yapmak birazcık zor olacak çünkü eğer evinizde yazıcınız yoksa mecburen kırtasiyeye gitmeniz gerekiyor. Ve ben bunları yaptıktan sonra beğendiklerimi Word dosyasına aktardıktan sonra flash'a atacağım ve flash'la kırtasiyeden renkli bir şekilde çıkartacağım. Videoda da gördüğünüz gibi stickerlarımı kopyalayıp yapıştırarak Word dosyası oluşturdum. Stickerların hepsi o kadar tatlı ki hepsi çok hoşuma gitti gerçekten. Özellikle bu Netflix yazısını çok beğendim. Bildiğim kadarıyla telefonlara da Word indirebiliyorsunuz. Böylece telefondan da kopyalayıp Word dosyası yapmış olursunuz. Ama kırtasiyede nasıl çıkaracağınızdan tam olarak emin değilim. Aslında yapmayı planladığım bir sayfa sticker'dı. Stickerlar o kadar güzel ki iki sayfa yapmış oldum. Çıkarttırırken bir hata olmaması için son kez kontrol ediyordum ki ikinci sayfanın son kısmında iki tane stickerlık daha yer kalmış. O yüzden son iki tane sticker daha bulup onları da kopyalayıp yapıştırıyorum. Stickerlar çıktıktan sonra görüşürüz. İki gün sonrasından herkese merhaba. Şimdi stickerlarımı çıkarttırdım. Bu adımdan sonra ihtiyacımız olan şeylerden biri makas, pişirme kağıdı ve şu şekilde büyük koli bandı. Ve yaptıktan sonra defterime yapıştıracağım. Pişirme kağıdı çok büyük olduğu için birazcık küçülttüm. Tabii siz yapmak zorunda değilsiniz. Pişirme kağıdının üstünü bantlıyoruz bir kat ve ondan sonra üstüne sticker koyuyoruz ve tekrardan bantlıyoruz.
Pişirme kağıdının üstüne koyduğumuz bantın üstüne stickerlarımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi stickerların üstünü yeniden bantlıyoruz. Dikkat edin, sticker'ın üstünde hiç hava baloncuğu kalmasın. Şimdi stickerların olduğu bölümü tamamıyla kesiyoruz. Sakın bantı tamamen kesmeyin. Sticker'ın dibinde birazcık bant kalsın ki yapıştırırken sticker düşmesin. Yaptığımız sticker yapıştırmak için yapmamız gereken tek şey yağlı kağıttan sticker'ı ayırmak. Gördüğünüz gibi sonuç çok güzel oluyor. Yapması çok basit olduğu için boş zamanlarınızda bir sürü yapabilirsiniz ve gerçekten çok ama çok güzel oluyorlar. Kağıtları keserken lütfen dikkat edin. Eğer yaşınız küçükse lütfen büyüklerinizden yardım alarak yapın ve tavsiyem büyük makas kullanmayın. Çünkü büyük makas kullanırsanız keserken kestiğiniz sticker'ın detaylı yerlerine giremezsiniz. Şimdi kardeşim de buraya geldi.
Merhaba.
Şimdi Arda'ya seçtirdim hangisini yapayım diye. O da şuradaki gülen yüzü seçti. Onu yapacağız.
Şimdi kardeşimin seçtiği bu gülen yüzü yapacağım.
Önce kesiyoruz. Şimdi kaba taslak kestim. Sticker'ımızı kestik. Pişirme kağıdına bant koyacağız.
Şimdi stickerlarımı yaptım. Çoğunu yaptım. Yani hala çoğunu yapmadım. Onları da evde yapacağım. Bazılarını bilgisayarıma yapıştırmayı düşünüyorum. Çok güzel. Bu avokadoyu da çok sevdim. Ve bu çiçekli böyle narin, çok güzel duruyor. Bunu da bayıldım buna. Ve bunu da kardeşim Arda'ya vereceğim. Al senin olsun. <laughs> Şimdi gitarıma karavan resmi yapıştırdım. Daha demin annem çekmeyi unutmuş. <laughs> Şimdi annem bunu çekmeyi unuttuğu için size örnek olarak bu avokadoyu yapıştıracağım. Bunlar bant olduğu için istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Şöyle yapıştıralım. İyice yapıştırayım, çıkmasın. Yaptım.